Merhaba sevgili Simmerlar. Biliyorsunuz ki son aylarda bir challenge dönüyor YouTube'da. Öp, öldür, evlen. Belirli bir filmlerin ya da işte belirli dizilerin kahramanlarını seçip onları işte şununla evlenirdim, şunu öperdim, bunu öldürürdüm gibi e, yorumlar yapıyorlar. Ben de bunu Sims karakterlerine uyguladım. Şimdi e, ilk paketten son pakete kadar ki bazılarını da es geçtim. Çünkü hani oynamadığım e, şehirler yani kasabalar ve aileler zaten hiçbirini oynamıyorum da popüler olanları seçmeye çalıştım. Şimdi bunlardan ilk önce ilk kasabamız Willow Creek'in e, şeylerine bakıyoruz. E, kendi halkına bakıyoruz. Tabii ki en popülerleri Goth ailesi. Goth ailesinden de tabii ufak çocukları çıktık. E, biraz yetişkin sayılabilecek çocukları işte ele alıp e, anne babalar öyle devam ettim. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi Goth ailesi var. İşte Cassandra Goth, Martin, Mortimer ve Bella var. Tabii şimdi bunlardan kiminle evlenirdik, kimi ne öperdik, kimi öldürürdük. Şimdi Cassandra'yı öldürdüm gitti. Ee, öpeceğim kişi Bella olurdu. Evleneceğim kişi de Mortimer olurdu. Çünkü Mortimer e, Bella'ya e, çok aşık. Tam bir aşk adamı olduğu için onu seçiyorum. Bella zaten bir ara kayboldu gitti. Nereye gitti onu da bilmiyoruz. O yüzden Bella öpülecek kadın. Yani onunla uzun bir şeyler düşünemeyiz. Ee, şimdi e, şeye bakalım. İkinci e, kim varmış bu kasabada aile olarak? E, aile olarak pankekler var. Bir de bu e, tek yaşayan Nalini var. E, buradan da kimi öldürelim? Önce öptü, pardon şimdi. Öp öldür ve evlendi. Öp olarak e, Eliza'yı öpelim. Ondan sonra öldür olarak Bob'u öldürelim. Nalini ile evlenelim. Bak Nalini ne kadar güzel gülüyor, görüyor musunuz? Gülüşü çok güzel. Biraz da esmer. Esmer bomba diyelim. Ee, Bob e, biraz e, çirkin bir adam. O yüzden onu öldürdük gitti. Şimdi evet bu da sanırım e, aile son ailesi mi oluyordu bu şeyin, Willow Creek'in. Bir notlarıma hemen bir bakayım şimdi. Buraya ben bunları e, not aldım, bir yerlere yazdım. Çünkü karıştırabilirim. Oynamadığım aileler bunlar sonuçta. Evet bunlar bakayım Liberty, Lee tabi. Bunlar da yine Willow Creek. Willow Creek'in şeyi e, familyasından. Liberty Lee, Summer Holiday ve Travis Scott var. Liberty yine böyle genç bir kızımız. Ee, yani bilemedim. Burada şimdi evlenilecekle başlayayım. Evlenecek Summer Holiday, evlenilecek kadın. Çok güzel bir kadın tam ortadaki. Ondan sonra hmm, öp olarak da Travis öpülür. Liberty'yi de öldürelim gitsin.
Böyle. Bu, bunları da böyle e, karar kıldım kendimce. Ondan sonra şimdi şeye geçiyorum. E, Oasis Springs'e geçiyorum. Benim en sevdiğim e, kasaba. E, yani atmosfer olarak bayılıyorum bu kasabaya. Şimdi burada da en popüler kahramanlar işte e, Don Lothario ve e, Caliente familyası. E, burada da aslında var ya, üçünü de öldürsek olmaz mı? Yani bakıyorum da Nina biraz böyle bir kendi beğenmiş bir havası var. Nina'yı öldürdüm. Nina ölsün. E, Katrina var. Katrina biraz daha samimi gülüyor. Evet, Katrina ile evlenip Don Lothario'yu öpebiliriz. Evet, e, yani e, Caliente kardeşleri de böyle e, ayırmış olduk. Hani bir Caliente kardeş daha var. İşte o da Dina Caliente. Dina Caliente'yi de burada şey yapabiliriz. Evlenebiliriz. Burada Johnny e, Zest öpülür. E, Gavin e, Richards da öldürülür diye e, bakıyorum. Yani bence öyle yani hani. İlla ki tabii bu karakterleri farklı açılardan sevenler de vardır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer e, karakterlerimize. Bunlar da mı yine şeydi? Bakıyorum hemen notlarıma. Bu Zo. Zo neredenmiş? Bu da evet. E, evet bunlar da Oasis Spring'denmiş. Tabii notlarım böyle yazılı işte, böyle kargacık burgacık şöyle yazıyorum hepsini. İşte Zo varmış. Mitchell Kalani varmış ve üçüncü Junior Huntington varmış. Şimdi e, Mitchell Kalani'yi bir kere bir ortadan kaldıralım. Sil süpür at gitsin. Öldürdüm gitti. Ee, buradan da yine Zo Patel çok güzel bir kadın. Çok esmer güzeli. Bakar mısınız? Dudaklar falan böyle. E, bal dök yala. E, tamam. E, Zo Patel'le evlendik. Bir ömrümüzü onunla geçirdik. Junior Huntington'u da öptük diyelim. Üçüncüymüş zaten. Birinci ve ikincisini de görmedik ama neyse. Ee, şimdi bakalım bir diğer ailede Landgrab'ler. Evet, bunlar da bayağı bir popüler bir aile. Diğer e, şeylerde de vardı. E, Sims ikide de vardı galiba diye hatırlıyorum. Yoksa Sims üçte. Belki de o zamanlar. Bu o zamanlar Malcolm daha ufacık çocuktu. Şimdi biraz daha yetişkin. Burada evet e, şimdi bakalım. Nancy Landgrab çok kibirli duruyor bu fotoğrafını çekerken. Öyle çekmişim. Çekti biraz da çektiğim fotoğraflara göre yorumluyorum. Çünkü e, oynamadığım aileler, huylarını, karakterlerini, davranış biçimlerini bilmiyorum. E, fotoğraflardan yorum yapıyorum. Nancy Landgrab'i öldürdüm. Geoffrey'i e, öptüm. Malcolm'la da evlendim diyelim.
Böyle olsun bu ailede. Bakıyorum notlarıma. Evet, bu aile e, bu kasabada son e, ailenmiş. Daha aileler var. Ben tabii en popülerlerini e, seçmeye çalıştım. Şimdi sıra geliyoruz Windenburg kasabasına. Burada da yine e, bir kardeşleri seçtim. Yuki ve kendi kardeşler ve Dustin Broker var. Yalnız yaşıyor bu adam da. Yağmurlu bir gündü. Bakın hepsinin elinde şemsiyeler var. Güzel yakaladım bu fotoğrafları. Hiç üşenmedim. Tek tek kasabalara ve tek tek ailelere girip fotoğraflar çektim. Ve bunları bir araya getirip kolajlamak da o kadar yorucuydu ki çok saatlerimi aldı. Ee, şimdi burada Dustin'i bir kere bir öldürelim. Kafadan ölsün gitsin. Burada öpeceğim kendi olur, evleneceğim de Yuki olur. Yuki çok güzel duruyor. Yani şu ortadaki Yuki. Ee, bayılıyorum. Ee, böyle e, aslında kardeş olarak çok güzel kardeşler. Çok renkliler. Çok cıvıl cıvıllar. E, ama böyle bir Yuki daha böyle e, şey hoş geliyor gözüme. Şimdi bakıyorum bu aile de mi buradan da? Tabii bu, bu yani bu aile demeyelim. E, bunların hepsi farklı farklı karakterler, farklı evlerde yaşıyorlar, yalnız yaşıyorlar. Joaquin mi diye mi okunur bilmiyorum. Sergio var ve Gunther var. Gunther'i öldür gitsin, çok bayık. Şu hale bakın. Ee, yani bakınca biraz böyle gözlükleriyle falan, e, ben de öyle gözlük kullanıyorum ve beni andırdı gibi. Öldür gitsin ama tamam, kendimi öldürür gibi onu da öldürdüm gitti işte. Ee, böyle Joaquin'in biraz kafası uçuk gibi geliyor bana. Onu öpelim. Sergio Romeo ile de evleniriz gibime geliyor. Çünkü tanımıyorum bu aileleri. Bu kasabayı da pek sevmediğim için hiç kasaba hakkında da bir bilgim yok. Şimdi gelelim bizim e, şehrimize. San Myshuno muydu? Öyle bir şeydi sanırım değil mi? Bunlar oradan mıydı bakayım? Salim Benali. Evet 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 o kasabanın sakinleriymiş. Burada bu e, baştan öldüreceğim kişi Kalamainu Iona. Çok enteresan bir ismi var ama çok e, soluk benizli değil mi? Bir de bakışları da çok sert. Böyle bir deniz kızı olma hevesleri var gibi e, sezinledim kendisine bakışlarından falan böyle. E, buradan da e, bilmiyorum Penny Pizzas hmm, yürüyüşünü pek beğenmediydim. Bunu, bu fotoğrafı çekerken yürüyordu. Yürürken dondurdum. E, o yüzden onu öpelim. Salim Benali ile de evlenelim diyorum. Yine hiç e, huylarını suylarını bilmediğim karakterler. E, ben e, normalde oynadığım şehirlerde bu karakterlerin hepsini e, şey ettim, e, temizledim ki kendi karakterlerime yer açılsın diye. E, sanıyorum şimdi e, o kasaba bitti değil mi? Windenburg'u bitirdik, hemen notlarıma geri döneyim. Yo, devam ediyormuşuz. Bak bu e, Diego Lobo da o kasabadanmış. San Myshuno'danmış. Birini de tanımıyorum. Ee, Bu Kyla Fleming bakın çok sert bakıyor. Yürüyüşü de böyle erkek gibiydi zaten. O yüzden onu öldürelim gitsin. Hiç uğraşamayız öyle kaprisli, stresli insanlarla biz. Ee, buradan e, Diego Lobo da böyle bir e, kendi beğenmiş havası var. Onu da öpelim. Rocky Miyamoto daha böyle sakin duruyor. Ee, biraz da tombul. Ee, onunla da evlenelim diyorum ben. Şimdi bakalım başka nelerimiz var. Evet, şimdi kasaba değiştiriyoruz. Geldik bu e, Forgotten Hollow muydu? Öyle bir şeydi sanırım. Hemen çok da kağıda bakmayayım. Değil mi? Biraz ezberimi konuşayım. Nasıl bir simmer'ım ben böyle. Şimdi Lilith ve e, Salep kardeşler var burada. Bunları e, şey yapıyorum. E, şöyle diyeyim ben size o zaman. Salep'i öldüreyim. Lilith'i öpeyim. Şeyle evleneyim. Vladisl- Vladislavus'la evleniyorum. Kontumuzla evlenmek lazım. Çünkü e, o bir master. Kimleri kimleri gömdü. Ona iyi davranmak lazım. Biz onu öldürmeye kalkarsak o bizim işimizi çoktan halleder. O bizi halletmeden biz onu halletmenin yollarını ararız. Ee, şimdi gelelim bu bizim e, kedili köpekli kasabamıza. Bu kedili köpekli kasabaya e, sonra da her paket çıktığında baktım dikkatim bir şey çekti. Bu e, Wolfware e, paketi çıktığında bu kasabaya Rory Oaklove'u yerleştirmişler. O da bir e, kurt kız. Değil mi? Bu kasaba evet, e, Brindleton Bay kasabası. E, şimdi bakıyoruz Brent Hatchling ve Brant Hatchling kardeşler var. Ve Rory Oaklow var. E, buradan Rory çok e, sempatik, çok güzel duruyor. E, onu onu öpersek kafayı bize takarsa ya o bizi öldürmeye kalkarsa kurt. Biz onu ö, bilemedim. Biz onunla evlenelim. Tamam. Onunla evleniyoruz. Brent'i öldürüyoruz. Brant'ı da öpüyoruz diyelim. Ee, bu kardeşler bir tuhaflar. Biri birbirlerine de hiç renkleri tutmuyor. Brant daha böyle e, koyu tenli ama daha sempatik duruyor. En azından gülüşü güzel. Şimdi yine bir kasaba değişikliği yaşıyoruz ve bizim e, Get Famous paketimizde gelen kasaba. Hemen böyle bir göz atıyorum. Del Sol Valley'miş. Tamam. Del Sol Valle. Şimdi burada da yine bir e, aile var. E, bu ailede bu Thorn Valley'i e, fotoğraflamaya çalışırken aklıma hep şey geldi. E, şu bakayım şöyle yapıyorum şimdi böyle. E, adamın adı gelmiyor aklıma. Nusret, Nusret. Heh, tamam. Ya Nusret'i yapmışlar orada resmen. Vallahi onu yapmışlar. E, o yüzden onu e, öldürüyoruz. Octavia'yı öpüyoruz. Judith'i de evleniyoruz Judith'le de. Judith'le evlenmemiz lazım. Judith bir dünya starı. Judith bizden de yaşlı. Ölürse mirasa iyi konarız. Bak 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 bak. Neler düşünüyorum.
Ondan sonra bakıyorum. Evet, yine bir başka bir kasabaya geçiyorum. Sulani'ye geçiyorum. Sulani aslında çok eğlenceli bir kasaba ama çoğumuz oynamıyoruz gibi diye de düşünmeden edemiyorum. Burada bir anasına bak kızını al durumu var. Bir de Jingfen diye biri var. Ee, Jingfen'i direkt kafadan öldürdüm. Ondan sonra Lia'yı öptüm. Ee, Keala ile de evleniyorum. Keala çünkü çok erken göçecek bir hali var. Baksanıza ayakta zor duruyor orada. Göçer, sonra kızını alırız. Hı? Tabii bence. Bence öyle. Evet, şimdi bakalım bir başka kasabaya geçeceğiz gibi hissediyorum. Evet, evet. Eco Lifestyle Eco Lifestyle paketiyle gelen bir kasabaydı. Bu kasabanın adına bakmadan edemeyeceğim yine. Vallahi ne hafıza ne hafıza. Üçüncü sayfaya gelmişim ya. Aa, dördüncü sayfaya geçtim. Aa, videonun sonu geliyor. Videonun sonuna gelirken Evergreen Harbor'a geldik. Evet, her zaman yeşil limanı. Ne varmış burada? Easy varmış. Karina varmış. Lana varmış. Bunların e, şöyle hepsi tek yaşayan bireyler. E, Easy ve Karina aynı apartmanı paylaşıyor. Lana ise e, o da galiba apartmanda mı yaşıyordu yoksa kendine ait bir müstakil evi mi vardı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama burada Karina'yı baştan öldürüyoruz. Çok e, bet bakışlı. Böyle bet bakışlı insanları sevmeyiz biz. Easy'yi de öpüyoruz. Lana ile evleniyoruz. Lana biraz böyle karanlık çekmişim. Dışarıda herhalde e, hava kapalıydı. Sanırım o yüzden fotoğraf karanlık çıkmış. Ama e, çok sempatik bir görüntüsü var. E, çok sevimli duruyor. Yine bakayım aynı kasabadan mı devam ediyoruz? Aa, Jeparis. Sanki farklı bir kasaba diye hatırlıyorum. Bakıyorum. Yo, aynı kasabaymış. Bu Jeparis'i hemen hemen her oyunumda böyle sağda solda görüyorum, geziyor. E, kafasında kese kağıdı var. Her e, kombininde kese kağıdı var. Utangaçlıktan mı yoksa e, bir şey bir, bir şey yapmış da onun için mi çekiniyor bilmiyorum. E, ama ben kese kağıdını çıkarttım tabii ki. Onun için uğraştım bak. Onun için save dosyası oluşturup uğraştım bunları tek tek gezeceğim diye. E, bu durumda Cletus biraz e, sevimsiz bir baba sanırım. E, Jeb'in babası oluyor ya da abisi mi bilmiyorum ama daha çok baba e, gibi görünüyor. Hiç aile e, hayat ağaçlarına bakmadım açıkçası. Cletus'u öldürüyorum. Francine, Francine bu, ben notlarıma yanlış mı aldım bilmiyorum. E, çünkü birazcık kargacık burgacık yazmışım. Hatta yani soyadı bile Spacer mı Spencer mı bilemiyorum. Orada şeyler e, yazılar birbirine geçmiş. İşte Francine'le öpüyoruz. Jeb'le evleniyoruz.
Ömür onunla geçer gibi geliyor. Bari yani en iyisi o diyoruz bu karede de. Şimdi bakalım ne göreceğiz. Bakıyorum. Şimdi, şimdi geliyor. Evet, şimdi Mitik neydi bak şimdi bu, bu ismi hiç aklımda tutamıyorum. Bir tek aklımda kalan şey Mitik. Mitik Komorebi. Evet, Komorebi. Komodor ej, Komodo ejderi gibi. Onu bile bilmiyorum. Boşver, salla gitsin şimdi. Evet, burada da kim varmış? Burada da Ito ailesi var. Ito ailesinde e, Megumi'yi öldürelim. Megumi biraz baksanıza ne baygın bakıyor. Çok da biraz soluk benizli. Sevemeyiz biz öyle insanları. E, biz esmer severiz. Neyse, bu yüzden e, bu aileden yola çıkarak e, Kiyoshi'nin dudakları çok güzel öpülür. Naoki ile de evlenilir mi bilmiyorum ama genelde biz e, oyunları oynarken Kiyoshi hemen hemen her yerden çıkıyor. Naoki çok fazla gezen bir tip değil. Hemen ölüyor mu yoksa? Bu baba, anne ve oğul oluyor sanırım. Ama dediğim gibi Naoki'yi çok fazla görmüyorum etrafta. Nasıl bir karakteri var bilmiyorum ama işte oğlu e, Kiyoshi hemen hemen her kafede, her yerde e, bir yerlerden çıkıyor. Şimdi e, şöyle, bu kasabada bir aile daha var. Akiyama ailesi ve Thomas Jabani diye yalnız yaşayan bir amcamız var. Thomas'ımız öldü, ölecek zaten. Biz onu öldürelim gitsin. Ee, buradan da Kado'yu öpelim. Jenna çok sevimli, çok tontiş ve tatlı bir bayan. Jenna'yla da evlenelim. Ee, çünkü bu e, Jenna'yı e, ailesiyle oynamıştım. E, açıkçası Komoro, Komorobi miydi? Galiba Komorobi'ydi. Komorobi paketini incelemek için bu aileyi oynamışım. Çocukları da var çünkü, o yüzden. Şimdi ben arada işte birkaç paket geçiyorum böyle çıkan. İşte e, bu Werewolf paketi çıktı. Onun öncesinde e, neydi o Wedding Stories paketiyle gelen kasaba var. Bu ikisini geçtim çünkü buradaki aileler yani ne bileyim o zaten e, şeyde Werewolf'ta iki kişi var kasabada. E, diğer o Tartosa'da bayağı bir kişi var ama pek bir sevimsiz geldiler. O yüzden bu kasabalardan insanlar almadım. Direkt şeye geçtim. Zaten Strangerville'im yok. Hani o kasabam yok. Bir tek o kasabam yok. O paketi almamışım niyeyse. Hiç cezbetmemiş sanırım beni. Şimdi bu son paket High School Years bir felaket mi hala bilemiyorum. Hala bir, bir aile yarattım. Çocuğunu tekrardan yarattım. Yine bir fail durumu söz konusu oldu. Yine balo düzenleyemedim. Bir aile daha yarattım. Farklı bir save dosyası. Save dosyası açmaktan o şeyde load game klasörüm bayağı bir alta doğru doldu. Şimdi bakıyoruz. Burada hemen hemen e, fragmanlardan izlediğimiz karakterler var. Molly, Noah ve Ash var. Şimdi burada Noah'ı ne olduğunu çözemedim.
E, erkek sesli ama e, biraz göğüsleri falan var. Bu ortada non-binary bir tip sanıyorum. O yüzden onu öldürdüm gitti. E, eşi öptüm çünkü çok uçuk kaçık. Molly çok eğlenceli bir karakter olduğu için Molly ile de evleniriz diye e, tahmin ediyorum. Ve sanıyorum artık evet son e, familya demi. Aslında familya mı? Çözemedim bunu da ben. Bunlar bir evde yaşıyorlar ama çoğunun soy ismi birbirinden farklı. Hani sanki Price ailesi fakat Puri ne ayak? Evlat mı edinildi acaba? Bilmiyorum. Burada Sydney'i öldürdüm gitti. Savannah'ı zaten hiç tanımadık. Fragmanlarda yoktu ama bunlar kardeş. Savannah'ı öptüm fakat Kevin hani bu e, romantik asosyal diye tanıtılmıştı ya. Oradan biraz hoşuma gittiği için Kevin Puri'de evlenilecek adam diyorum. Yani o olabilir. Evet, e, benim öp öldür evlen e, challenge'ım da bu kadar. E, yani baktım şöyle YouTube'a araştırdım, fazla da yapan olmamış. Hani insanların yorumlarını çok merak ettim açıkçası e, karakterler hakkında. Belki oynayanlar, hani bunu didikleyenler, internette araştırmak isteyenler e, olmuş mudur bilmiyorum. Ben o kadar meraklı değilim. Yani ne bileyim e, hani e, hiç başkalarının hayatları beni cezbetmiyor açıkçası. Tıp, yani gerçek hayatta olduğu gibi simlerin hayatları da hiç beni ilgilendirmediği için e, bilmiyorum. E, karakter analizlerini de yapmadım. Hani şöyle bir açayım, e, trait'lerine bakayım neymiş ne değilmiş bilmiyorum. E, tamamen fotoğraflardan, tamamen böyle şekillerinden, tamamen mimiklerinden yorumladığım bir video oldu. E, beğendiyseniz kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Evet, videonun da sonuna gelmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.